Seni alamayacağız kanka.
Ben girerim arada kafayı sokarım sana. İbrahim abi sikecek şimdi videomuzda siz de.
En abi tehlikeli gittiğin yol o yol muydu?
O yol hala tehlikeli abi. Oraya üç tane tünel yaptılar şu anda. üç mü dört. O tüneller bile şu anda öbür tehlikeli tarafı değil yani.
Şimdi bizim buradan Taşkent'e gidenler bile tehlikeli diyor. Taşkent'e kadar gidenler bile.
Yani oralar falan çift şeritli yol gibi düşün.
Onda bilen bir şey yok ya, öyle mi sen dedin?
Yani. Otoban gibi.
Bizim yiyeceğimiz bok değil ya.
Orada iki tane kamyon mesela gelirken sen sağa çekip bekleyeceksin. Öyle dar tabi.
Öyle he.
Dar yolu ya ama bir suyu var. Öf, öf. O suyu içeceksin.
Ben Alamur'a giderken de çok hoşum, hoşuma gitti. Bazen deniz aynı seviyeye iniyorsun ya işte. Ama abi kamyoncular şoför yani orada, ben onu gördüm yani, anladın mı? Benim dönemediğim virajlar, benim giremediğim yerler.
Ben çok, çok gittim.
Vallahi.
Adamın zaten bir şansı var. Döndü döndü dönmezse Allah korusun.
Evet. Tek, tek kurşunlar var, anladın mı?
Geçenlerde kaza yaptım. Araba perte çıktı şehir içinde ama.
Konya'da.
Konya'da. Adam trafik yüzde yüz suçu ona verdi yani.
Araç neydi abi?
Öyle bir kaza oldu.
Allah.
Bendeki şeydi, C L Z, karşıdaki de Clio. Bana yeşil yanıyor diye sol tarafa bir dönüyor, ona kırmızı yanıyor. Ben de yeşilde normal geçiyorum. Gece saat on bir on iki. Ulan kurtarayım falan derken benim arabanın köşesinde onun tekerine vurdum, arka tekerine. Bilerek vurdum yani. Başka kurtarma şansım yok.
En, en az darbe alacağı yer.
En az darbe alan yer tekerdir arabada. Bir indi abi ben kırmızıda geçmedim işte yeşilde geçtim ne yapıyor falan. Oğlum bak bir sakin ol. Şöyle olur böyle olur. Ama o kadar tesadüf olamaz. Arkamda benim arkamda gelen adam da başka bir şehirde trafik polisi.
Hmm.
Tamam mı? İzine gelmiş memlekete. Kazayı görünce duruyor. Polisler geliyor falan. Ben hiç polislerin yanına bile gittim. Nasıl oldu kaza? Bu böyle böyle ben yolumda devam ediyordum. Arkadaş önüme geçti. Ben yeşilde geçtim diyorum, o da yeşilde geçtim diyor. Ondan sonra tamam sıkıntı yok dedi polis. Meğer çocuk gitmiş demiş ki kardeşim bu adam benim önümde gidiyordu. Yeşil yanıyordu, ben de trafik polisi. Yeşil yanıyordu. Bu adam geçecekti, bu önüne kırdı demiş.
Valla bu adam.
Adam yüzde yüz bize verdi yani, anladın mı?
Allah işini rast getirir abi işte. Anam ne yaptın lan sen?
Adam lastiği yarmış.
O de, derdin neymiş abi bu kadar parçalan kadar ya.
Sıcakta bazen gümülüyor ya böyle.
Tabii işte bizim tekerlerimizin inik olmasının avantajı o.
Ona denk gelince.
İçeride hava oynayabiliyor. Tam böyle anlatırken küfür <laughs>
Allah korusun hakikaten. <laughs>